Didim Bektaş Gayrimenkul'den herkese selamlar. Şu anda Hisar Mahallesi'nde feshedilmiş bir kooperatif arsası üzerine yapılmış 0 3+1 villa tanıtımını gerçekleştireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi etrafımız gayet merkezi durumda. Hemen ön tarafımız Adnan Menderes Bulvarı, halk arasında liman yolu dediğimiz alandır. Her bir villanın kendisine ait özel bahçe kullanımı bulunmaktadır. Evimiz 3 oda 1 salon. Şu anda terasındayız evimizin. Burada bir barbekümüz inşa edilmiş. Evimizin iskanına kadar her şeyi var. Krediye uygun. Bu yeni çıkacak kredi kampanyasından da 0,63 oranında yararlanabilirsiniz burada. Evimizin ısıtması, yalıtımı, mantolaması, deprem yönetmeliği her şeyi uygun bir şekilde inşa edilmiştir. Orta katta 3 tane yatak odamız, bir banyo tuvaletimiz ve bir balkonumuz bulunmakta. Bu görmüş olduğunuz misafir yatak odalarımızdan biridir. İkinci yatak odamızdan şu şekilde balkonumuza çıkışımız bulunmakta. Zeminler fayans kullanılmış. PVC doğraması vesairesi güncel standart bir malzeme kalitesi var. Bölgedeki birçok evin fiyatıyla kıyasladığımızda kullanılan malzemeyle orantılı olarak fiyatı da gayet uygun. Evimizin 3.500.000 TL'den pazarlığı var. Söylemiş olduğum gibi bu devletin 16 Ocak itibariyle çıkartacağı 0,63 oranlı krediden bu villamızda yararlanabiliyorsunuz. Evimiz açık mutfaklıdır. Şimdi ana girişimizin olduğu alt kata doğru devam ediyorum. Burada yine günlük kullanım için bir lavabomuz var. Salonumuz bu şekilde. Ana kapımız salon açılıyor direkt. Hemen burada isterseniz ilerleyen zamanda veya taşınmadan mutfağınızı ayırabileceğiniz veya buraya bir ada koyarak daha kullanışlı hale getirebileceğiniz bir salon ve mutfağımız var. Ana kapı haricinde de isterseniz ön verandadan, öndeki balkonumuzdan villamıza giriş çıkış gerçekleştirebilirsiniz. Evimizin iki tarafındaki bahçe kullanımı bize ait. Giriş müstakil, ortak kullanım değildir. Görmüş olduğunuz gibi bu bahçenin kullanımının tamamı size ait. Bunlar yaklaşık 190-200 metrekare arsa kullanımlarına sahiptir. Görmüş olduğunuz gibi mantolaması, ısı ses yalıtımı her şey bulunmakta. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Sayfamızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. İyi günler dilerim.